The New York Times gazetesi tutuklanma sırası Erdoğan'da dedi. Sedat Peker'in ifşaları sonrası Erdoğan köşeye sıkışmaya başladı. Kara para aklama, taciz, rüşvet olayları ardı ardına ifşa oldu. Türkiye'de 3 bakanı koltuğundan eden rüşvet ve kara para aklama iddiaları ile tutuklama olan ülkede, en kuvvetli adamı olan Recep Tayyip Erdoğan'a yaklaşmaya başladığını yazıyor. Listedeki diğer bir isim ise dikkat çekici. Başbakanın oğlu Bilal Erdoğan. Savcıların şimdi araştırdığı ve başbakanla bağı olan çeşitli işyerleri ve kuruluşların arasında Türkev'de bulunmakta. Türkev'in yönetim kurulunda aralarında Bilal Erdoğan'ın da olduğu birçok Erdoğan ailesi üyesi var. Kurulda ayrıca yolsuzluk operasyonu çerçevesinde 17 Aralık'ta kısa süreliğine tutuklanan Belediye Başkanı Mustafa Demir de bulunmakta. Öğrenci yurtları inşa eden Türkev'in yerel yetkililerin aracılığıyla yasa dışı arazi devirlerinden kar ettiği iddia ediliyor. Savcılar Başbakanın oğlunun normalde 1 milyar dolar değerindeki bir araziyi 460 milyon dolara ihalesiz satın alan bir şirketle bağı olup olmadığına bakıyor. Erdoğan ise hükümetini ve ailesini şiddetle savunup, savcıları kendisini indirmek için bir yolsuzluk soruşturması başlatmakla suçluyor. Yolsuzluk soruşturması ailesine yaklaşırken Erdoğan sersemleşmiş olsa da düşmüş değil. Washington merkezli bir düşünce kuruluşu olan Amerika Birleşik Devletleri Alman Marshall Forum'un The German Marshall Fund of the United States CMF Ankara Ofisi Direktörü Özgür Ünlühisarcıklı destekçilerini harekete geçirerek Erdoğan bu durumdan kurtulabilir dedi. Kendisi ayrıca her şey ekonomiye ne olduğuna bağlı, Türkiye'de ekonomi iyi olduğu sürece seçmenler yolsuzluğa çok duyarlı değil dedi. Fakat iddialar ve hükümetin sakarca tepkisi ekonomide etkisini göstermeye başladı. Liranın dolar karşısında değeri rekor seviyeye düşerken, borsada son 17 ayın en düşük seviyesine geriledi dedi. Türkiye'deki ekonomik kriz ve Türk lirasının yabancı para birimleri karşısındaki değer kaybı, New York Times gazetesi hazırladığı analizinde, genç işsizlik oranı %25. Cumhurbaşkanının popülaritesi düşüyor ve rakipleri cesaretlendi yorumunu yaptı. Türkiye'nin ekonomisi nasıl bu kadar kötüye gitti başlığını taşıyan analiziyle, Türk lirasının döviz karşısında değer kaybını ve son yaşananları masaya yatırdı. Türkiye ekonomisinin felaketinin işaretleri her yerde ifadelerinin kullanıldığı haberde, indirimli ekmek büfelerinin önünde uzun kuyruklar dolaşıyor. İlaç, süt ve tuvalet kağıdı fiyatları artıyor denildi. NY Times, bazı benzin istasyonları stoklarını tükettikten sonra kapandı. Sokaklarda ise öfke patlamaları yaşandı ifadelerini kullandı. Türkiye'nin koronavirüs salgınından önce de ekonomik zorluklar çektiğine dikkat çeken NY Times, Türkiye dağlık borçlar, Türk lirasının değerindeki büyük kayıplar ve zirveye tırmanan enflasyonla mücadele ederken bir durgunluğu önlemeye çalışıyordu. Ancak son haftalarda yavaş hareket eden bu tren enkazı şiddetli bir şekilde hızlandı. Bu gaz pedalına basan ise Cumhurbaşkanı Erdoğan ifadeleri kullanıldı. Türkiye'nin ekonomik sorunlarının derin kökleri var, ifadelerine yer verilen analizde şunlar kaydedildi. Ama en son kriz, Erdoğan'ın dört nala yükselen enflasyon karşısında, faiz oranlarını düşürmekte ısrarından kaynaklı.
Türkiye'yi 18 yıldır yöneten Erdoğan, özellikle acı veren bu reçeteye uygulamakta uzun süre direndi. Ülkenin enflasyon oranı şaşırtıcı bir şekilde %21'i aşsa bile faiz oranlarını düşürmeye devam etmedeki kararlılığı, Türkiye'yi bir devrilme noktasına itiyor gibi görünüyor. Türk lirasının keskin düşüşünün ithal mal fiyatlarının yükselmesine etkisine de değinen NY Times, genç işsizlik oranı %25. Cumhurbaşkanının popülaritesi düşüyor ve rakipleri cesaretlendi, yorumunu yaptı. Analizde ayrıca, 18 ay sonra yapılacak bir seçimle birlikte Erdoğan, stratejisinin Türk ekonomisinin sorunlarından kurtulmasını sağlayacağına ikna olmuş görünüyor. Ancak çoğu ekonomist, bir çöküşün daha olası olduğunu söylüyor. Salgından önce de Türkiye finansal çöküşü önlemeye çalışıyordu. Erdoğan'ın alışılmışın dışında politikalarını iki katına çıkarmasıyla kriz hızlandı yorumunu da yer verildi.